Evet arkadaşlar. Çukurova 530 Bobcat'imizin silindir kapağında kırık tespit ettik. Kırık ve çatlak. Onun için silindir kapağını söktük. Kendi imkanlarımızla. Bu şekilde. Makineye hiç antifriz konulmamış. Makineye antifriz konulmadığı için de biz burada antifriz koyduk. Önceden gelen bir çatlaktan dolayı komple su kaçırdı. Antifriz kaçırdı. Şu kısımda boydan boya böyle bir çatlağı mevcut. Gördüğünüz makine çok bakımsızmış. Makinenin içine bakın. Üst kapağın içine. Şu anda bunu topluyoruz. Allah nasip ederse. Birkaç güne toplayacağız makineyi. Tekrar piyasadayız. Herkese hayırlı işler.